Gerçekten güzel yanları görürsek hayatımızdaki nimetlerin, onların daha da artacağı kanaatindeyim ben.
Bunlar aslında başlı başına bir şükür sebebi.
Ve buna İslami literatürde sünnetullah diyorlar.
Sabır aslında bizi şüküre sevk ediyor.
Nefes almak nasıl normalse aslında şükretmemiz de bu kadar normal olmalı.
Farkında olmadığın şeye şükredemezsin.
Neden şükretmen gerektiğini de bilmiyorsan yine şükürsüz bir insan olarak hayatına devam ediyorsun.
O yüzden şükür gerekli bir şeydir.
Ama bunu hayatımıza nasıl uygulayacağız?
Bence hayatta en kolay bulunan şeyden başlayacağız. Bir kalem, bir de kağıt.
Fikriyat'tan herkese merhabalar. Bugün yeni programımız olan Çerezlik'i başlatmış bulunuyoruz. İsminden de anlaşılacağı gibi daha soft ve yaşamdan konuları ele alacağımız bir program olacak. Betül ve Sümeyye ile birlikte programı devam ettireceğiz. Mesela bir gün diyeceğiz ki affetmek mi, unutmak mı? Ya da gerçekten derin tesirler dilsiz midir? Veyahut da günlerin zor, yılların çabuk geçtiği konusunda siz de hemfikir misiniz? Gibi konuları ele alacağımız bir program olacak. Bugünkü konumuzu belirlerken de bir kitapta gördüğümüz cümle aslında bizi buna sevk etti. Kitapta diyordu ki, huzurlu bir uyku istiyorsanız nimetlerinizi sayın, koyunları değil. Evet, buradan hareketle biz de diyeceğiz ki bugün yeterince şükrediyor muyuz? Şükür dediğimizde aslında böyle biraz daha basit bir kelime gibi geliyor kulağa ama aslında şükür bir ruh hali, bir kişilik biçimi, bir erdem belki de. Şükür aslında sahip olduğumuz birçok şeyi bolluğa dönüştürüyor. Şükrettikçe bunu fark ediyoruz. Mesela ben kendime sorduğumda şükürü ne kadar çok hayatımda kullanıyorum diye şöyle bir bakıyorum. Genellikle böyle olumsuz bir şeylerin ardından gelen bir ferahlama sonrasında gerçekten böyle içten bir şükrettiğimi düşünüyorum. Ama bunun doğru olmadığında da hem fikirim yani. Mesela bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Şükür gerçekten böyle olumsuz bir şey yaşadıktan sonra gelen bir ferahlamanın ardından mı aklımıza gelmeli? Yoksa hayatımızın her alanında, hayatımızın her aşamasında olmalı mı?
Ben de aslında hayatımın her alanında bir olumsuzluk yaşadığımda onun ardından şükretme e, hissi e, yaşıyorum. Aslında bu bence senin de devamında söylediğin gibi hayatımızın her alanında olmalı. Yani atıyorum şu bardağa baktığımızda içinde su var ya da atıyorum kahve var. Onu içebiliyorsak, onu görebiliyorsak bunlar aslında başlı başına bir şükür sebebi diye cevap vermiş olayım.
Benim de aklıma farkındalık geliyor ya da benim bakış açım öyle. Yani mesela şükretmek için bir farkındalığa sahip olması lazım insanın. Çünkü farkında olmadığın şeye şükredemezsin. Her gün iş yerine gidiyorsun, okula gidiyorsun. Orada bir çiçek var, orada bir kedi var.
Hiç görmüyor, görenle görmeyen bir olmaz diye düşünüyorum. O yüzden e, temelinde farkındalık olduğunu düşünüyorum. Bir de bunu biraz e, kendi perspektifime çekmek istiyorum. Mesela tabiata baktığımızda evren, evrenin bir düzeni var. İşte e, coğrafyaya göre yağmurun yağması için buharlaşması gerekiyor. Bilmem ne oluyor. Yani böyle coğrafi bir sistem var. E, ve buna İslami literatürde sünnetullah diyorlar. Yani bir yaratılış düzeni var. Sebep ve sonuç dairesinde. Aslında şükür oksijen gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Biraz bağlantısız konuşuyor olabilirim ama bana bunları andırıyor yani. Şük şükretmeden insan yaşayamaz. Farkındalıksız var olamaz. O yüzden şükür gerekli bir şeydir. Yani şart bir şeydir gibi geliyor bana.
Yaşamın ön koşulu gibi bir şey aslında. Yani nefes almak nasıl normalse aslında e, şükretmemiz de bu kadar normal olmalı.
Evet.
Aslında verilen nimetlere karşı Allah'a bir teşekkür ediyoruz. Yani burada yine bir teşekkürden şükre geçiş yolu da var aslında.
Evet. Evet.
Hayatımızda mesela teşekkürü ne kadar kullanıyoruz? Bu da var.
Evet. Bir de insanın kendisini tanıması gibi etrafını tanıması lazım. Mesela bilmediğin bir şeye şükreder misin? Mesela ben gözlerimin güzel olduğunu bilmiyorum. Şükreder miyim mesela?
Ama görebildiğin için mesela onun farkındalık dedin ya, e, güzel olması mı senin için e, şükür sebebi olur yoksa görebiliyor olman mı?
Şükür sebebi
Evet.
Mesela o farkındalığı belki orada kullanabiliriz.
ya da var olması mı? Aslında var olması şükür etmek için yetmeli.
Mesela güzellikten bahsettin ya, gözlerim, sana biri işte gözlerinin ne kadar güzel olduğunu söylediğinde sen onu e, alırsın. E, belki o kendi içerisinde diyeceksin ki gerçekten hani güzel e, bir iltifat aldım, şükürler olsun gibi bir cümle kurdun diyelim. Burada aslında şükrün e, şey özelliğini görüyoruz, motive etme. Kişiyi motive etme özelliğini de görebiliyoruz. Şükrediyorum, e, elimde benim böyle bir nimet var. E, bu benim için e, bana verilmiş çok güzel bir hediye. Ve ben bu hediyeyi nasıl daha güzel kullanabilirim, bunu daha farklı nasıl bir e, şeye çevirebilirim diye aslında bir taraftan da motive oluyorsun.
Yani aslında şükretmenin psikolojide çok önemli bir yeri olduğunu da söyleyebiliriz. Zaten şöyle bir araştırma var. Şükür sahibi olan insanlar depresyona daha az giriyormuş.
Evet.
Hatta daha fazla para çekiyormuş e, şey şükreden insanlar.
Evet.
Bu çok ilginç. Asık suratlılar.
Somurtkan olan insanlarla e, daha güleç yüzlü olan insanlar mesela bir araştırma yapmışlar.
Aynen.
E, daha güleç yüzlü olanların e, para kazanma konusunda daha böyle bereketli olduğu görülmüş.
Şükretmek de aslında pozitifliği getiriyor. Pozitif olmayan bir insan, hayata güzel bakmayan bir insan aslında şükretmeyi de bilmez. Yani birazcık bununla alakalı bence.
Yani olumlu şeyleri hayatına çekiyorsun aslında. Hepimizin hayatında olumsuz birçok şey var. Ama e, şimdi bu polyanacılığa falan giriyor tarzında bir yorumda e, şey yapmak istemiyorum aslında ama hani e, gerçekten güzel yanları görürsek hayatımızdaki nimetlerin, e, onların daha da artacağı kanaatindeyim ben.
Ama hep güzel yanlarını mı görmek? Mesela en son
İşte o polyanacılık dediğim şey o aslında. Yani hep değil.
Ama elimizden geldiği kadar güzel taraflarını görebilirsek bizim için bence daha böyle artı bir yer olacak. Çoğumuz bu yaşam telaşı içerisinde bunun çok farkında olmayabiliyoruz. Ama kendimize şuna odaklamamız lazım. Tamam, böyle bir şey yaşadım ama e, şöyle küçük bir olumlu tarafı da var. Ben bu olumlu tarafın üzerine yüklenirsem bence biraz daha e, hayatıma olumlu bir şeyler katabilirim gibi düşünebilirsek bence iler, ya güzel ilerlenir diye düşünüyorum.
Bir de ben şeyi anlamakta da yani insan olarak zorluk çekebiliyorum. Zorlukta şükretmek çok zor bir şey insan için. E, bollukta şükretmek de zor ama bence zorlukta ve yokken şükretmek çok. Mesela Gazze'de yaşananlar. Yani elhamdülillah bir şükür ifadesi. Allah'ım sana hamdolsun demek. Yani çocuğunu kaybetmişsin, bir şeyi kaybetmişsin, hamd etmeye devam ediyorsun. Bu hem zor hem de büyük bir şey demek ki şükretmek.
Ama bu teslimiyetle bence paralel bir şey. Yani oradaki insanların o teslimiyetinden kaynaklanan şeyin sonucu şükür. Yani o insanlar orada onları yaşıyor, en kötüsünü yaşıyor ve en kötü hallerine bile şükredebiliyorlar. Bu çok büyük bir şey. Yani bunun aslında bizim gerçekten Müslümanlar olarak ders çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum.
Zaten İslam'da da e, şükrün çok önemli bir yeri var. Mesela İbrahim Suresi yedinci ayette diyor ki, eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Yani apaçık söylüyor aslında bize burada Kur'an-ı Kerim. Eğer nankörlük ederseniz bilin ki azabım çok çetindir. Yani buradan hareketle
Şükür nimeti artırıyor.
yani nimetin art, arttığını biliyorsun ya. Yani bunu sana zaten e, sözünü vermiş Allah.
Yani bunu canlı canlı o an ya da hemen ertesi gün veya önün, önündeki haftalar, günler görmese bile e, elbet bir karşılığı olduğunu biliyor.
Bu bile çok rahatlatıcı bir şey değil mi mesela?
Evet, kesinlikle psikolojik olarak çok rahatlatır.
Yani ben bu e, şeye işte çok olumsuz bir şey yaşadım diyelim. Ben bu imtihana eğer sabredersem bunun sonucunda bana bunun kat ve kat daha iyi bir karşılığı gelecek. Bunun güvencesi var bir kere mesela.
Evet.
O bile insanı daha çok motive eden bir şey. Buna belki şu örneği verebilirim. Bir araştırma yapılmış, çalışma yapılmış daha doğrusu. Katılımcılar var. Bu katılımcı, katılımcılara on hafta boyunca her gün şükrettikleri ve minnettar oldukları üç şeyi yazmaları istemişler. Mesela sonuç olarak da ruh hallerinde belirgin bir iyileşme, hatta uykularında bile düzelme görülmüş. Her gün e, şükrettiği üç şeyi e, yazdığını düşün mesela. O seni e, onu yazıyor olmak bile, oraya işte belirtiyor olmak bile senin ruh halinde böyle bir etki yaratıyorken.
Bir de bunu her gün söylediğimizi ve zikir haline getirdiğimizi düşünürsek çok bambaşka yerlere varırız herhalde.
Bir de serotonin de sağlıyor galiba. Kelimelerin hani bizdeki tesiri yüksek ya. Mesela şükrettiğinde e, mesela e, sen başlamadan önce söylemiştin. E, demiştin ki işte depresyonla bağlantısı var bunun demiştin araştırmalara göre.
Evet.
Yani daha az keyif alıyorlar e, şükretmeyen insanlar.
Daha iyi, daha iyi uyudukları, streslerinin daha çok böyle az seviyeye indiği, depresyona daha az yakalandıkları Ee, ve neydi? Daha güçlü ve sosyal ilişki kurdukları gözlemlenmiş.
Yani kısaca hayat çok iyi, evet.
Sadece şükretmek bu arada bakın.
Kısacası hayat kalitemiz artıyor şükredersek.
Evet.
Bir ara şeydi var, şükür defterleri vardı. Hani şükret.
Onun gibi evet.
Kitaplar falan, kitaplar vardı.
Yani bir liste tutturuyorlar aslında. Günlük olarak her gün e, mesela bugün neye şükrettim? Diyelim ki bugün mesela şu an bu konuyu konuşuyor olmak benim için bir şükür sebebi.
Ya da şu an burada varsam, bir işim varsa, e, sağlığım, sıhhatim yerinde ve sevdiklerim yanındaysa aslında bunlar, hani bu arada azım, e, azımsanacak bir şeyler değil yani. Hani azımsanacak şükür sebepleri değil bunlar. Çok büyük şükür sebepleri.
Ya da evde seni bekleyen bir ailen varsa mesela.
Evet. Bir evim varsa.
Gerçekten yani baktığında etrafında çok fazla şükredecek nimet var. Ee, çepeçevrilisin. Ama bazı ruh halleri gelip şeyi görebiliyor yani. Olumsuz tarafları görebiliyor mesela. O kadar olumlu şeyin içerisinde o olumsuzu çekebiliyor. Ama tam tersini yapacağız. Bir konu vardı. Onu konuşmuştuk sizinle. Daha çok pozitif düşünmek mi, daha az olumsuz düşünmek mi diye. Onu da inşallah konuşuruz diğer programlarda. Tamam, şükretmenin önemini biraz da olsa farkındayız. Ama bunu hayatımıza nasıl uygulayacağız?
Bence hayatta en kolay bulunan şeyden başlayacağız. Bir kalem, bir de kağıt. Hiç değilse yazalım. Yani düşünmek daha kolayı söylemek.
Daha kolayı var. Namaz kılmak.
Aa, evet.
O kadar kolay ve e, yani sonucu çok büyük bir şükür olan bir nimet olarak gösteriliyor ki. Mesela bununla ilgili e, Cevziye'nin bir sözünü yazmıştım. İnsana en kolay olanı Allah katında en sevimli olan, Allah'a şükür için yapılan secdedir. Ya bu kadar basit aslında. Hani e, kendimize işte şu kadar olumlu şey var hayatımda, buna odaklanmalıyım, buna şükretmeliyim falan diyoruz ya mesela. Ya kıldığın namaz bile senin için bir şükür. Yani e, Allah'a bir teşekkür ediyorsun. Yani onu sana kıldırdığı için ya da oruç mesela onu tutabildiğin için, tutturduğu için e, bir şükür, bir ona bir teşekkür ediyorsun yani.
Zaten var olan ibadetlerde bizim e, daha rahat şükredebilmemiz için değil mi?
Yani hepsi bizim daha rahat.
Sonuçta hani biz oruç tutuyoruz ama e, bunun Rabbimize bir faydası yok. Biz aslında ona bu şekilde, bu yolla teşekkür etmiş oluyoruz.
Benim de aklıma biraz çok biraz uç mu olacak, bağlantılı mı olacak, bağlantısı mı bilmiyorum ama aklıma şey geldi. Bir ara internette, Instagram'da daha doğrusu bir yabancı psikolog bir deney yapıyor. Ha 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 gibi bir deney, biliyor musunuz?
Hmm, evet biliyorum.
İşte parmağın diyorsun ha ha, bu bir güldürüyor gerçekten ve gerçekten güldürüyor mu diye yapmıştım. Ve gerçekten de gülmüştüm. Hani e, her parmağına göre ha ha diyeceksin. Deneyelim falan <laughs> diyeceğim şimdi ama denemeyelim.
E, işte şükretmek, aynen.
Yani sonucu onun belli zaten yani günün.
İşte şükretmek de insana f- istemeden bunu tesir ediyor. Ve ben en üzgünken, yani hayatımın en üzgün olduğum zamanında bunu yapmıştım. Ve gerçekten o anda bile gülüyorsam her türlü e, gülünebiliyor, gülünebilen bir şeymiş. Yani şükretmek de böyle bir şey. İstemeden de demek ki şükredebiliriz. Yani mesela istemiyor, içimden içimizden gelmiyor ve zorlanıyoruz. Yine de istemeden yapmamız gerekiyor ki bunun tesiri olacak demek ki bünyemizde.
Yani sadakanın bile bir şükür sayıldığını biliyoruz mesela. Verdiğin bir sadaka yaşamın için yani sana tüm bunları veren Allah'a şükretmek yani mesela.
Evet.
O kadar basit şeyler de var ki hiç böyle fark etmeyeceğimiz şeyler de hayatımızın çoğunda var aslında.
Evet. Ben şey demek istiyorum. Mesela bu keyif kısmı. Aslında depresyonun temel sebebi keyifsizlik. İnsan hayattan keyif almıyor, nefes almaktan keyif almıyor. Keyif almadığı için artık ölmek falan istiyor yani. Depresyonun temeli keyifsizlik. Ve şükretmeye baktığımızda ise şükretmenin temelinde de keyif verici şeyler. Yani sen içtiğin e, anda olmakla alakalı. İşte bu bardağı tutabiliyorum, soğukluğunu hissedebiliyorum. İşte kendim için bir kahve yaptım, içiyorum ve keyif alıyorum. Aslında bu da bir şükrün başka dili. Ama Allah katında kabul mü? İşte hani e, bilemiyoruz. Hani niyet ediliyor falan ama e, işte bu da şükrün bir başka e, tarafı.
Belki sabır kavramına da burada değinebiliriz şimdi. Ee, sabır örneğin bir şeye sabretmek başkasından dolayı aslında oluşan bir şey ya. Şükürse kendimizden dolayı aslında e, ortaya çıkan bir şey.
Var olan bir şey.
Bu yüzden e, sabır aslında bizi şüküre sevk ediyor. Hatta e, denir ki sabır e, şükrün her zaman hizmetçisi gibi görülmüştür diye bir cümle de var mesela. Her sabrın sonunda gerçekten e, şükredeceğin bir şeye mutlaka kavuşuyorsun.
Kesinlikle buna katılıyorum. Evet. Yani onu derinlemesine hissediyorsun hayatın her anında.
O zaman
Atıyorum e, maddi anlamda bir e, zorluktasın. E, sabrediyorsun. E, sen aslında bir nevi şükretmiş de oluyorsun ve bunun karşılığını er ya da geç, yani bu arada karşılık beklemeksizin tabii ki o an şükrediyorsun ama bunun karşılığını e, e, er ya da geç alıyorsun. Yani ben e, hayatımın her noktasında bunu gördüm bu şekilde yani.
Hatta karşılaştığın insanlarda bile yok mu bir şükür sebebi mesela?
Var. <laughs> Evet.
İyi ki bu insanla karşılaşmışım.
Kar- evet, kesinlikle.
Biz kendi aramızda ne kadar söylüyoruz. İyi ki böyle bir böyle ya da
İyi ki hayatımdan çıkmış.
Ya da
iyi ki işte iyi ki böyle bir ekibe sahip olmuşuz falan ne kaç kere konuştuk mesela, değil
Aynen.
evet, kesinlikle.
mi? Yani bu bile aslında hayatımızdaki çok güzel bir şükür nedeni.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? E, şükretmek mutluluğu arttırır.
Aynen.
Şükretmek başarı oranını arttırır. Parayı arttırır.
Psikolojiyi iyileştirir.
Depresyonu azaltır, stres seviyelerini vesaire.
Azaltır. Ve serotonin salgılar.
Onlar artık çünkü yaşamın bir biçimi yani. Stressiz ben insan gör- görmedim yani, yok.
Aynen.
Ama en aza indirgeyebilirsiniz yani onu.
Hayatınıza mucize katar yani. Evet.
Ama bunun hepsinin en başında farkındalık geliyor. Eğer sen bunların hepsinin farkında değilsen, neden şükretmen gerektiğini de bilmiyorsan yine şükürsüz bir insan olarak hayatına devam ediyorsun maalesef ve hayattan ne tat alabiliyorsun, ne lezzet alabiliyorsun, ne de herhangi bir e, karşılık ya da ne de herhangi bir iyilik görebiliyorsun diye ben de söylemiş olayım.
O zaman son olarak e, şükrü hayatlarına nasıl entegre edebilirler, nasıl çekebilirler? Belki bu konuda birkaç bir şey söyleyebiliriz. İlk başta da dediğimiz gibi bu teşekkür, şükür günlüğü tutmak bence güzel bir e, öğretici bir şey olabilir. Yani her gün üç bile olması, bir tane bile şükredecek şeylerini bir yere not etseler, yazsalar ki belki buna biz de başlarız. E, gerçekten şükrün hayatlarına nasıl geldiğini, nasıl pozitif bir etkisi olduğunu anlayabilirler. E, başka sabırla,
Sabırla bunu yapabiliriz. Aynen. E, sabretmeyi daha çok öğrendikçe, daha çok e, gerçekleştirdikçe ardından şükür gelecek. Şükür onu doğuracak. Aslında ikisi de birbiriyle ilintili. O yüzden ne kadar şükredersek o kadar sabrederiz. Ne kadar sabredersek o kadar şükür sahibi oluruz.
kesinlikle.
Bir de ben şunu da eklemek istiyorum. Hani şükür, şükretmeyi unutursak diye eskiler hani unuttuğu bir şeye parmağına kurdele bağlarmış. Hiç değilse parmağımıza kurdele bağlayalım ve şükretmeyi unutmayalım.
İbadetlerimizi aksatmak, aksatmazsak e, gayet güzel bir şekilde şükrü hayatımıza entegre edebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Ve tabii ki lütfen iyiliklerimizi çoğaltmayı ihmal etmeyelim diyelim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eksik olmayın çünkü varlığınız çok güzel. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.